Herkese merhabalar, kanala hoş geldiniz. Bugün biraz sizlerle başkalarının görüşlerine neden önem vermememiz gerektiğini konuşmak istiyorum. Psikolojide sahne ışığı etkisi adı altında bir fenomen var. Belki daha önce aranızda duyanlar olmuş olabilir. Bu genelde bütün ilginin, bakışların bizim üzerimizde olduğunu hissetmemiz anlamına geliyor. Mesela hiç spor salonuna gitmeyen birisi, işte kendisiyle ilgili özgüveni yerinde olmadan spor salonuna gittiğinde sanki spor salonunda sürekli her gün spor yapan, işte çok fit olan insanlar sürekli ona bakıp yargılayacakmış gibi hissediyor. Ancak bu doğru değil. Diğer insanların aslında düşündüğümüz kadar umrunda değiliz. Buna da psikolojide sahne ışığı etkisi deniyor. İngilizcesi orijinali spotlight effect. Bu psikolojik fenomenden çoğumuz muzdarip olabiliyoruz. O yüzden bunu bir bahsedip akıldan çıkarmamak gerekiyor. Yani diğer insanlar aslında bizim düşündüğümüz kadar, tahmin ettiğimiz kadar bizi düşünmüyorlar ya da bizimle ilgili kafalarında yorumlar yapmıyorlar. Yapsalar bile önemli değil. Niye önemli olmadığı konusuna gelelim. Öncelikle başka insanların sizinle ilgili ne düşündüğüne çok önem vermek doğrudan sizin kişisel gelişiminizi sınırlayan bir durum. Çünkü zaten başka insanların sizin hakkınızda ne düşündüğünü bilememenize rağmen kendinizce bir tahmin yürütüyorsunuz ve genelde kendimizi en çok kendimiz yargılıyoruz. O yüzden başka insanların da bizi yargıladığını zannediyoruz. Ve diğer insanların ne düşündüğünü önemseyerek kendi yolunda özgün bir şekilde ilerleyemiyorsun. Zaten diğer insanların kafasındaki sen imajını tutturmaya çalışırsan sen gerçekten özgünce sen olamıyorsun. Yani bu hayata geldiğin amacına ulaşamıyorsun. Çünkü bu hayattaki hepimizin aslında en basite indirdiğinde amacımız özgün şekilde kendin olmak. Ama tabii ki bu sözde aksiyonda olduğundan çok daha kolay. Biz çoğumuz her ne kadar diğer insanların bizim hakkımızda ne düşündüğünü önemsesek de, umursasak da ve bu konudan tedirgin olsak da aslında dönüp baktığınızda başarılı insanlarla sohbet ettiklerinde, işte başarılı insanlarla yapılan röportajları incelerseniz hepsinde ortak bir özellik var. Diğer insanların onlar hakkında ne düşündüğünü umursamıyorlar ve bununla da gurur duyuyorlar, övünüyorlar, bundan bahsediyorlar. Hiçbir zaman diğer insanların benim hakkımdaki düşünceleri umurumda olmadı diye. Aslında zaten göz önünde başarılı bir insan olmak istiyorsanız bu şekilde olması gerekiyor. Bunun başka bir yolu yok. Çünkü diyelim ki mesela bir müzisyen olmak istiyorsunuz, gitarist olmak istiyorsunuz, gitar çalmak istiyorsunuz ya da şarkıcı olmak istiyorsunuz ya da YouTube'a video yapıp koymak istiyorsunuz ya da başka bir şey. Yani toplu şekilde insanlara göstereceğiniz bir iş yapıyorsunuz ortada. Bunu tabii ki bu işe ilk başladığınızda çok iyi olmuyorsunuz. İlk başladığınızda o işte böyle Allah vergisi anadan doğma acayip bir yeteneğiniz yoksa, ki öyle olsa bile kendi potansiyelinize nazaran daha aşağı bir seviyede oluyorsunuz. O yüzden zaten kendi potansiyelinizi dışarıdaki insanlardan ziyade siz kendiniz farkında olduğunuz için daha çok yine başta konuştuğumuz konuya geliyorsunuz ve kendinizi yargılıyorsunuz. Özetle zannediyorum Stoacılıktaydı. Güzel bir laf vardı. Soytarı olmadan kral olamazsın diye.
Yani bir konuda çok iyi olmak istiyorsan, en tepeye gitmek istiyorsan önce bunu kötü şekilde, acemice, amatörce yapabilmeyi göze alman lazım. Mesela basit bir örnek vereyim. Elon Musk SpaceX'i kurdu, değil mi? SpaceX'i kurduğunda ilk bilmem kaç sene göndermeye çalıştıkları her roket havaya uçtu. Adamla dalga geçtiler. Saçma bir hayal kurdu. Bak parasını yakıyor, roketleri patlıyor vesaire falan diye. İnsanların yargılarına sabretmesi ve dayanması gerekti. Daha sonra şimdi dünyanın bir numaralı uzay mekiği gönderen, roket gönderen özel şirketi haline geldi. Ama ilk başta eğer insanların yargısından korksaydı ya da acemice ortaya çıktığında bunu yapamayacağından endişelenseydi, insanlar onu yargıladıklarında, dalga geçtiklerinde, ciddiye almadıklarında eğer pes edip bıraksaydı, benim zaten milyarlarca dolarım var, ben gideyim şu işi yapayım, bununla hiç uğraşmayayım deseydi hiçbir zaman bu noktaya gelemezdi. Bu örnekler çoğaltılabilir. İşte dediğim gibi mesela uzun bir zamandır spor salonuna gitmediniz ya da hiçbir zaman hayatınızda düzenli şekilde spor yapmadınız. Kendinizle ilgili özgüveniniz yok bu konuda. Fit değilsiniz. Spor salonuna gidip başlamak istiyorsunuz ama spor salonundaki sizi tanımayan ya da sizin tanımadığınız insanların sizin hakkında ne düşüneceğinden endişelendiğiniz için ilk adımı hiçbir zaman atmıyorsunuz. Bu adımı atmayı geciktirdikçe de fit olma hayalinden uzaklaşıyorsunuz. Yani ilk gün spor salonuna gidip orada eğer sizle dalga geçeceklerse bile, insanlar size bakıp güleceklerse bile, ki inanın bana kimse kimsenin o kadar umurunda değil. Bunu göze alıp gidip başlamanız gerekiyor. Yani önce bir gidip soytarı olarak başlamanız gerekiyor. Gitar çalmayı öğrenmek istiyorsanız önce çalamamayı öğrenmeniz gerekiyor. Çok iyi bir şarkıcı olmak istiyorsanız önce kimsenin beğenmeyeceği şarkılar yapmayı kabullenmeniz gerekiyor. Yani acemi olmadan usta olamıyorsun. Çok basit bir mantık değil mi? Ama kafamızda bazen büyütebiliyoruz. Acemi olmaktan korkabiliyoruz. O yüzden genelde konfor alanımızın içinde kalıyoruz. Yani normalde ne yapıyorsan orada kalıyorsun. Çünkü orası güvenli bir alan. Orada seni daha az kişi yargılıyor. Kendine güvenli bir alan oluşturmuşsun. Yargılardan uzaksın ya da bilinmeyenlerden uzaksın. O yüzden çoğumuz burada mahkum kalıyoruz ve burada mahkum kalmamak lazım. Burada mahkum kalırsan zaten ilk başta söylediğim gibi kişisel gelişimini komple kenara atıyorsun. Yapamıyorsun yani, gelişemiyorsun. Spor salonuna gittiğinde spor salonundaki insanların seninle dalga geçeceğinden, seni eleştireceğinden, yargılayacağından korkuyorsan spor salonuna hiçbir zaman gidemiyorsun. Spor salonuna hiçbir zaman gidemediğin için de tabii ki evde falan da spor yapabilirsin de mantık o değil. Fit bir insan olamıyorsun. Ya da mesela en büyük hayalin bir gitarist olmak, çok güzel şarkılar yapmak. İçinde böyle çok güzel bir duygular var. Onu şarkı olarak dünyaya çıkartmak istiyorsun. Başka insanlarla paylaşmak istiyorsun. Ancak o gitarı ilk eline aldığında ya da o ilk parçayı çaldığında, kaydettiğinde paylaşmaktan korkuyorsun. Çünkü başka insanların ne düşüneceğinden korkuyorsun. Bu adımı yapamadığın için ondan sonraki elli şarkıyı da yapamıyorsun. elli birinci şarkı belki tarihe altın harflerle kazınacak güzel bir şarkı olacak senin yapacağın. Ama bu potansiyelin içinde olmasına rağmen, bu hayal içinde olmasına rağmen diğer insanların senin hakkında ne düşünebileceğinden korktuğun için, yargılanmaktan korktuğun için, kendini yargıladığın için bu yola girmekten korkuyorsun ve yapamıyorsun. Bununla beraber söylemek istediğim önemli bir şey de diğer insanların ne düşüneceğini, ne yapacağını kontrol edemeyeceğimiz gibi Aslında ne düşündüklerini tahmin de edemeyiz. Yani biraz önceki spor salonuna gitme örneğindeki gibi aslında belki o örnekteki kişi çıksa, kendisini cesaretlendirse, spor salonuna gitse öyle güzel bir yere düşecek ki oradaki pek çok insan ona destek olacaklar, motivasyon verecekler ve bu serüvenini destekleyecekler. Ancak kafasında oradaki insanların onu yargılayacağını düşündüğü için bu örnekteki kişi spor salonuna gidip hiç o ilk adımı atamadığı için oradaki gerçeklikle de karşılaşamıyor. Başka insanları ve ne düşündüklerini kontrol edemeyiz. Bunu bu şekilde kabullenmemiz lazım. Başka insanların ne düşündüğü önemli değil. Sizin kendinizle ilgili ne düşündüğünüz önemli. Yine tekrardan aynı örneğe döneceğim. Spor salonuna gitmek istiyorsunuz ama başka insanların ne düşündüğünden korktuğunuz için gidemiyorsunuz. Bu noktada sürekli hayalinizi erteliyorsunuz. Gidip spor salonunda gelişmek istiyorsunuz. Kişisel gelişiminizi erteliyorsunuz. Mutluluğunuzu ve kendinizle gurur duyma potansiyelini erteliyorsunuz. Ancak diğer insanların ne düşündüğünü bir kenara bırakıp sadece kendinizle gurur duymayı düşünürseniz ve sadece bunu gidip yapmak istediğinizi düşünürseniz ve kendinizi o spor salonuna atarsanız sporu yaptıktan sonra, akşam eve döndükten sonra kendinizi harika hissedeceksiniz. Kendinizle gurur duyacaksınız. İkinci bir gün, üçüncü bir gün, otuzuncu bir gün derken hayallerinizdeki o fit insana dönüşmeye başlayacaksınız. Bununla beraber sevdiğimiz Stoacı abilerden Marcus Aurelius'un meşhur bir lafını okumak istiyorum sizlere. Kolektif iyiliğe faydalı olmayacağı sürece bu dünyada geçireceğin vaktinin geri kalanını başkaları hakkında endişelenerek boşa harcama. Bu seni faydalı bir şey yapmaktan alıkoyar. Şunun ya da bunun ne yaptığı, neden yaptığı, ne söylediği, ne düşündüğünü, ne planladığını ve seni yolundan saptıran, kendi zihnine odaklanmanı engelleyen diğer tüm şeylerle fazlasıyla meşgul olursun. Zaten çok limitli bir odak kapasitemiz var. Yani odağımızı, ilgimizi, kafamızdaki düşünceleri, kendimizle ilgili düşüncelerimize, kendimizle ilgili hayallerimizi gerçekleştirmeye odaklamazsak, başka insanların ne düşündüğü ve ne yaptığıyla çok meşgul olursak, bu sefer zaten bütün hayatımızı o dikte etmiş olur ve biz kendi hayatımızı yaşamamış oluruz. Başka insanların ne düşündüğü çerçevesinde, etrafında bir hayat kurmuş oluruz. Bu şekilde bir hayat geçirmiş oluruz. O yüzden kendini özgün şekilde gerçekleştirebilmek ve potansiyelini ortaya çıkartabilmek için günümüz modern toplumunda her ne kadar zor olsa da diğer insanların ne düşündüğünü umursamamamız gerekiyor. Bununla beraber geçenlerde Kendinle Savaşma Sanatı isminde güzel bir kitap okudum. Bayağı etkileyici bir kitaptı aslında. Diğer insanların sizinle ilgili ne düşündüklerini neden önemsememeniz gerektiği üzerine yazılmış bir kitap gibi düşünebilirsiniz. Bunun içerisinden kısa bir istatistik gördüm ve beni çok etkiledi. O gün bugündür de düşünüyorum. Hep kafamın içinde tutmaya çalışıyorum, çeviriyorum ve ciddi fayda görüyorum. O yüzden sizlerle de paylaşayım. Karşılaştığınız on kişinin içerisinden bir kişi ne yaparsanız yapın sizden nefret edecektir. İki kişi sizi sevecektir, yedi kişi de umursamayacaktır gibi güzel bir istatistik var. Yani bir iş yaptığınızda on kişi görüyorsa o işi ya da bir şey paylaşıyorsanız, bir şey söylüyorsanız, on kişiyle iletişime giriyorsanız, etkileşime giriyorsanız bu on kişinin içerisinden bir kişi siz melek de olsanız, ne yaparsanız yapın sizden nefret edecek. Yani yapacak bir şey yok. Herkes herkesi sevmek zorunda değil. Bu dünya üzerinde sekiz milyar küsür insan var. Herkes de herkesi sevemiyor. İşte on kişiden bir tanesi siz her ne kadar iyi niyetlerle iyi bir iş yapmış olsanız bile, o insana iyilik yapıyor olsanız bile bir kişi sizden nefret edecek. O yüzden herkesi memnun zaten edemiyorsunuz. İstatistiksel olarak da mümkün olan bir şey değil. Tepemdeki şemsiye uçacak gibi oldu rüzgardan. O yüzden tutmak zorundayım. Bu şekilde devam edeceğim. Ama bu istatistiğin içindeki iyi olaya bakalım. on kişinin içerisinden iki kişi size karşı daha az önyargılı olacak. Sizi sevecekler. Yani çok yargılamadan yaptığınız işleri sevecekler. O yüzden o iki kişiye faydalı olmak için uğraşmak lazım. Yani yüz kişiyle muhatap oluyorsanız yüz kişinin içerisinden yirmi kişi sizi belki de aslında hayatınızdaki yakın çevrenizdeki insanlardan daha fazla sevecek ve onlara faydalı olmaya çalışırsanız, oraya odaklanırsanız bu sefer zaten aslında istatistiksel olarak da çoğunluk insanın sizin hakkınızdaki düşünceleri iyi olacak. Yani on kişinin içerisinden bu istatistiği tekrar etmek istiyorum. Çünkü dediğim gibi benim için kafamda bir şeyleri çözmeme çok faydalı oldu. on kişinin içerisinden bir tanesi siz ne yaparsanız yapın sizi sevmeyecek, sizi eleştirecek, küfredecek, neyse işte sizinle ilgili kötü şeyler düşünecek. İki kişi sizi sevecek, yedi kişi de sizi umursamayacak. Yani siz on kişinin onunla da kendinizi sevdirmeye çalışırsanız başarılı olma gibi bir şansınız yok. Bunu kafadan çıkartmak lazım. Artı zaten başkalarının senin hakkındaki kafalarında oluşturdukları fikri çok fazla benimsersen onların fikirlerine doğrudan köle olmuş olursun. Bu sefer senin kendin hakkında, kendi düşüncelerinden daha çok başkalarının senin hakkındaki düşünceleri, kafalarının içindeki imaja odaklanırsın ve başkalarının senin için biçtiği sınırlara sığmaya çalışırsın ve özgün bir şekilde kendini gerçekleştiremezsin. O yüzden başkalarının ne düşündüğünü gerçekten umursamamak lazım. Zaten başta söylediğim gibi aslında başkalarının ne düşündüklerinden de ziyade, yani bir şey yapıp tepki almaktan ziyade kafamızın içinde kuruyoruz. Başkalarının ne düşüneceğini o eylemi yapmadan önce tahmin ediyoruz. Mesela ben bir YouTube videosu paylaşıyorum. Aşağıya on tane çok güzel yorum geliyor. Destek mesajı geliyor. Fayda görenlerden güzel mesajlar geliyor. Ama bir kişi böyle bana gerçekten tetikleyici bir şey yazıyor oraya ve ondan sonra insan beyni direkt negatife odaklanıyor. İşte dünkü videonun konusu gibi. Direkt negatife odaklandığın için bu sefer seni yolundan saptırıyor, şevkini kırıyor, motivasyonunu bozuyor. O yüzden gerçekten sen başlangıçta eğer iyi ya da kötü yorumlara aldırış etmezsen tabii ki iyi yorumlar gelmesi, destek mesajları gelmesi harika bir şey. Ancak sen destek mesajlarını bekleyerek, onlardan beslenerek yaptığın eylemi yapıyorsan bu sefer o destek mesajları eğer gelmezse, başkaları sana istediğin tepkiyi vermezlerse bu sefer sen yapmak istediğin şeyden vazgeçip yolundan kendini alıkoymuş olursun.
O yüzden iyi ya da kötü başkalarının düşüncelerine önem vermemek lazım. Dediğim gibi yani insanların senin hakkında yapacakları iyi yorumlar, güzel geri bildirimler, destek mesajları her ne kadar güzel olsa da onlara ne kadar önem verirsen bir o kadar negatife de önem vermiş oluyor insan. Bunu da ben tecrübe ettim. Kendi içimde çok uzun bir süre sonunda bunu çözebildim. O yüzden sizlerle de paylaşıyorum. Bu videonun mesajı başkalarının ne düşündüğünü önemsememek lazım ve neden lazım olduğunu anlatmak. Burada sadece negatif düşünceleri önemsemeyin diyormuşum gibi düşünmeyin. Pozitiflerini de önemsememeniz gerekiyor ki gerçekten özgün olabilin. Çünkü pozitif geri bildirimlere, yorumlara, başkalarının düşüncelerine fazla ağırlık verdiğinizde de bu sefer sizi yine yönlendirmelerine izin vermiş oluyorsunuz. Bu sefer daha çok pozitif yorumu, desteği nereden alıyorsanız onu yapmaya devam ediyorsunuz. Aslında kendiniz yapmak istediğiniz şeyi doğrudan yapmıyorsunuz. Bununla beraber şöyle bir durum var. Yani siz kendinizle ilgili ne düşünüyorsanız, ne yapmak istiyorsanız, eğer bunu yaparsanız, otantik bir insan olursanız ve olmanız gereken insana dönüşürseniz, o şekilde hareket ederseniz bu sefer sizin aslında o taklit ettiğiniz diğer insanların beklentilerini tahmin ederek oluşturduğunuz insana kıymet veren insanlardan ziyade gerçekten otantik size kıymet veren insanlar, sizin mesajınıza kıymet veren insanlar sizin etrafınıza gelecektir. Bu da çok önemli bir şey. Çünkü hem siz kendiniz olabiliyorsunuz hem de etraftan destek görebiliyorsunuz. Yani otantik ve kendi özgünlüğünüze sadık kalmanız doğru insanları sizin hayatınıza çekecek. Bunu da unutmamak lazım. O yüzden ilk başta her ne kadar zor olsa da siz düzenli olarak otantik olabilirseniz, gerçekten kendi hislerinize, düşüncelerinize sadık kalabilirseniz, olduğunuz gibi görünebilirseniz dışarıya, belki ilk başta etrafınızdaki insanlar bunu garipseyecek, değiştiğinizi düşünecek, kötü yorumlar yapacaklar ya da belki sizinle ilgili hiçbir şey düşünmeyecekler. Direkt destekleyecekler. Kafanızda kuruyorsunuz. Zaten bütün videonun mesajı bunun öneminin olmadığı. Yani ne olursa olsun doğru olanın sizin otantik kendi kimliğinize bürünmeniz ve özgün olmanız. Yani olmanız gereken insan, olduğunuz gibi görünmeniz, başka insanların ne düşündüğünü umursayarak kendinizi yontmamanız gerektiği. Otantik olmak da doğrudan başarıya giden anahtar aslında. Biraz önce bahsettiğim örneklerdeki gibi işte Elon Musk olsun, Jeff Bezos olsun, bilmem nesi olsun, gidip konuştuklarında, röportaj yaptıklarında söyledikleri cevapları dinlerseniz nasıl başarıya ulaştıklarını anlatırken kendi özgün olduklarını, kendilerine, kendi fikirlerine sadık olduklarını ve diğer insanların eleştirilerini umursamamayı başarıya giden anahtar olarak bizlere veriyorlar. O yüzden diğer insanların ne düşündüğünü umursamadan, eleştirilmekten korkmadan hayatımızı yaşamamız gerekiyor. Özgün bir şekilde, otantik bir şekilde kendimiz olmamız gerekiyor. Peki otantik bir şekilde kendimiz olmak ne demek? Bunu bu videoya sıkıştırmayacağım. Bu da bundan sonraki videolardan bir tanesinde bunun sohbetinde yapabiliriz. Ancak bu videoyu buraya kadar izlediyseniz buradan almanız gereken şey Hayatınızdaki aileniz dahil, yakınlarınız dahil, dostlarınız dahil insanların ne düşündüğünü umursamadan kendiniz ne düşünüyorsanız ona sadık kalmanız çok önemli. Ancak bu şekilde gerçekten mutlu ve kendini gerçekleştirmiş bir insan evladı olabilirsiniz. Kişisel gelişiminizde devam edebilirsiniz. O yüzden diğer insanların ne düşündüğünü iyi ya da kötü umursamadan yolumuza bakmamız gerekiyor. En çok kendinizle ilgili ne düşündüğünüz önemli. Kendinizle barışıksanız ve kendiniz olduğunuz gibi görünebiliyorsanız o zaman işte gerçek özgüven ortaya çıkıyor. O zaman işte yapmak istediğiniz şeyleri adım adım yapabiliyorsunuz ve günün sonunda istediğiniz hedeflerinize doğru yol alabiliyorsunuz. Umarım bu videodan keyif ve değer almışsınızdır. Eğer aldıysanız beğenmeyi unutmazsanız memnun olurum. Yorumlarda da fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Bundan sonraki videolarda hangi konulara girsek güzel olur, bunları yazabilirsiniz. Elimden geldiğince okumaya çalışıyorum. İzlediğiniz için ve desteğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone değilseniz abone olmayı da değerlendirebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için teşekkürler. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.